Böyle sıcak sıcak devamlı geliyor. Şerbetimiz. Su zannedersin bunu. Etle alakası yok.
Bardakla isteyen var mı Suat abi?
Hayır. Gerçekten işen var. Evine çocuğu hasta, hani ayağını elini kıranlar oluyor. İstiyorlar.
Tüm var gönderdiğin mi kafadan?
Gel arkadaşım. Bizim etimizin özelliği zaten içeride. Burada hamur gibi olmadan bu et buraya çıkmaz. Ya bildiğim bir hamur. Yani şöyle yap, köfte yap, ver. Kürdan kullanmıyoruz bak masalarda. Senede bir sefer kürdan alıyoruz.
Yok abi.
Pişmiş. Bir tane al. Ben buradan biraz alıyorum.
Böyle.
Sademiz geliyor, evet.
Da sade şeklimiz.